John Cena son gerçek şampiyonun burada olduğunu söylerken Randy Orton ona RKO yapıyor.
RKO!
Liv Morgan ve Raquel Rodriguez kemerlerini geri kazanıyorlar. Becky Lynch, Lyra Valkyria'ya saldırıyor. Alpha Academy ve New Day maçı başlarken Rusev geri dönüşünü gerçekleştiriyor ve Alpha Academy'ye saldırıyor. Iyo Sky en iyileri yendiğini ve artık kendisinin en iyi olduğunu söylüyor. NXT Kadınlar Şampiyonu Stephanie Vaquer geliyor ve en iyisiyle maç yapmak istediğini söylüyor. İkilinin maçı sırasında Roxanne Perez ve Giulia onlara saldırıyor. Daha sonrasında Rhea Ripley'nin gelmesiyle ringden ayrılıyorlar. Jey Uso, Sami Zayn ve Jimmy Uso ile birlikte Yeet yapıyorlar. WrestleMania'da pes etmesine laf edilince Gunther spiker ekibine saldırıyor, Pat McAfee'yi boğuyor. Dominik Mysterio, JD McDonagh'ın yardımıyla Penta'yı yenerek kemerini koruyor. Gecenin main eventinde Seth Rollins ve Paul Heyman, CM Punk ve Roman Reigns ile yüzleşirken Bron Breakker yardım için geliyor.